Evet, B A D açısıyla B C A açısı eşit olduğu için onlara A dedik. Sonra B açısına B dedik. D açısına C dedik. A B D üçgeninde A artı B artı C yüz seksen olduğu için büyük üçgene baktığımız zaman onda da birer açıları A ve B olduğuna göre büyük açı C olmak zorunda. E bu durumda A B D üçgeni ile A B C üçgeni benzer olmuş oluyor. Bu da bize benzerlik oranını bulmamızı sağlar. A B D üçgeni ile harfleri düzgün şekilde sırası yazarsak A B D üçgeni C B A üçgenine benzer. Dolayısıyla B D bölü B A benzerlik oranı verir. B D'yi de iki vermiş. B A'yı da iki kök üç vermiş. Yani iki üçgen arasındaki benzerlik oranı iki bölü iki kök üç. Ee, benzer üçgenlerde alanlar oranı benzerlik oranının karesidir. Dolayısıyla A B D üçgeni ile A B C üçgenin alanlar oranı iki bölü iki kök üçün karesi, yani dört bölü on ikidir. Yani bir bölü üç olmuş oluyor bu da. Yani A B D üçgeninin alanı A dersek A B C üçgenin alanı üç A, yani A D C üçgenin alanı iki A olmuş oluyor. Bize de alan A B C'nin alan A D C'ye oranını soruyor. Dolayısıyla alan A B C üç A, alan A D C'de iki A olduğu için üç A bölü iki A'dan cevabımız üç bölü iki olmuş oluyor.